Başladı mı?
Başla.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyorsun takipçilerin için?
Futbol oynuyorum.
Evet.
Benim şeyim Manchester City takımım. Karşımda Reading var. Yıldızımız aynı, yani berabere bitebilir.
Evet.
Şu an başlıyorum.
Evet.
Maç başlıyor. Ama okumayı bilmeniz lazım oynamak için. Çünkü orada yazı yazıyor.
Maç başlamak üzere. Çekişmeli bir maç bekliyoruz.
O yüzden okumayı bilmeniz lazım.
Bugün konuk takımın ilk 11'i bu. Maç başlamak üzere. Çaldı topu.
Şu an top bizde.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. İleri doğru gönderiyor.
Haaland. Haaland gol!
Kim attı?
Haaland'la golümü attım. Şu an ilerliyorum. Oyunun ikinci yarısı da var.
Hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak istiyoruz.
Şu an Haaland'la aldım topu.
Birebir de iyi oynuyor.
Heh, tamam, yine aldım.
Pas verecek alan arıyor.
Tamam. Hiç pas.
Defansın arkasına geçebilir.
Hayır.
Arkada pozisyon alıyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Ver Haaland'a.
Tam zamanında bir müdahale.
Haaland.
Ceza sahası içinde şans.
Hayır.
Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Uzun oynayarak başlatıyor.
Şu an koşmaya çalışıyorum.
Birebir de iyi oynuyor. Ara pas. Topu ileriye taşıyor.
Vermek istemiyorum.
Kaleciden harika bir top dışarı çıkıyor.
Adam.
Köşe vuruşu.
Kale kurtağı gibi vallahi.
Köşeden ateş ediyor.
Nereye atıyorsun acaba?
Baskı hataya zorladı. Seçeneklerine bakıyor.
Ya bir oluyor.
Güzel bilek hareketleri. Oyunu çok güzel okuyor. Zamanında müdahale. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar.
Haaland.
Normalde milli takımlarla oynanıyor ama ben yanlışlıkla ayarları şey yaptığım için
Seçeneklerine bakıyor. Güzel bilek hareketleri.
ayarları şey yaptığım için değiştirdiğim için
Gerekli oynuyor.
Kulüp takımlarıyla oynuyorsun öyle mi?
evet.
Peki.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Bir farklı az farklı kaçırdı.
Hayır ya. Kale boş. Ayaksızlık yaptı Haaland. Boş kaleye atamadı. Bay bay arkadaşlar.
Hedef alanı bulmaya çalışıyor.